Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Ee, güzel bir hafta sonu olsun. Sağlığınızın yerinde olduğu, mutlu haberler alacağınız güzel bir hafta sonu olsun. Şimdi biraz önce içtiğim falımı izleyenime ait, izleyenime özel, beni şu anda kim izliyorsa ona ait genel, ayrıntılı, detaylı kahve falınız arkadaşlar. Bakalım biz bu kahve falını konuşturalım. Bize neler söyleyecek? Hadi bakalım, bana kulak verin. Hemen falımı bakmaya başlayacağım sevgili arkadaşlarım. Abone olup kanalıma destek olmayı ve zil sesinizin tümü kısmını işaretleyerek videolarımdan ve burç yorumlarımdan otomatikman haberdar olmuş olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, dileğinizi tutun, falınızı dinleyin sevgili dostlar. Evet. Şu fincanımızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi parça parça bir sürü sıkıntınız çıkmış. E, bütün kaygılarınız ve tasalarınız parça parça olmuş. Yoldan yavaş yavaş gitmeyi bekliyor sevgili arkadaşlar. E, siz istediğiniz sürece hayatınızdan çıkacak olan o kişi, siz istemediğiniz sürece yine hayatınızda kalacak olan aynı kişi. E, yani ipler sizin elinizde, öyle düşünün. E, siz istediğiniz sürece var, siz istemediğiniz sürece yok sevgili dostlar. Kesinlikle böyle düşünün. Aksi bir şey düşünmeyin. Şimdi bir karar vereceksiniz. En son kararı, noktayı yine siz koyacaksınız. Sizde virgül yok. Artık o virgüllerin son kullanma tarihi bitmiş. Artık sizin için yeni bir dönem başlamış. Bu yeni dönem ne oluyor arkadaşlar? Sizin için yeni fikirlerin, yeni kararların alınacağı bir dönemin geldiğini gösteriyor. Şimdi dileğinizle alakalı. Aa, burada çok güzel çıkmış. İki tane böyle çifte kumru küçücük sevgili dostlar. Ee, sevdiğiniz kişiyle alakalı olan e, ya da eşinizle sevgili arkadaşlar olan bağınız hakkında e, aslında birbirinizi seviyorsunuz. Fakat çok fazla dedikodu var etrafınızda ya da üçüncü kişilerin e, lafları girmiş. E, bu yüzden aranız açılmış ya da aranız açılmaya doğru gidiyor sevgili arkadaşlarım. E, şimdi bir tartışma yaşayıp e, aranıza, evet, e, nasıl birisi biliyor musunuz? E, baykuş gibi. Baykuş gibi bir hayvan girmiş. E, şimdi bu baykuş sizi biraz üzüyor. İlk başta onu söyleyeyim. Ama bu kişi haneden biri sevgili arkadaşlarım. Haneden biri. E, küçük küçük böyle kutular halinde paketler çıkmış. Hemen sağ tarafınızda. Sağ tarafınızda olması çok güzel. E, küçük küçük paketler. E, size gelecek olan bir haber yüzünüzü güldürecek. Telefonu elinize alıp Bir kutlama telefonu açacaksınız. Bu bir göz aydınlığı haberi arkadaşlar. Ee, bir kişiye telefonla göz aydınlığı mübarek ediyorsunuz. Ee, vallahi güzel bir haber gelecek o zaman sevgili dostlarım. Şöyle baktığımız zaman. Şu zaten e, şu çeşit çeşit hayvanlar çıkmasa olmuyor. Şimdi bir akrep. Küçücük bir akrep fakat kuyruğunu kaldırmış. Yani sizi sokmak için yer arıyor. Fırsat kolluyor sevgili arkadaşlarım. Aman ha, çok dikkat edin e, bu akrebe sevgili arkadaşlar. E, çünkü size doğru resmen hazırlanmış, saldırıya geçmek için bekliyor. E, size zarar vermeye çalışacak. Ama siz buna kesinlikle müsaade etmeyeceksiniz. Eğer bana bunu e, niye derseniz sevgili arkadaşlarım, onu da hemen söyleyeyim. Çünkü siz bu kişiyi tanıyorsunuz. Ve tanıdığınız için e, sevgili dostlar, yani bu kişinin ne yapıp ne yapamayacağını çok iyi biliyorsunuz ve tahmin ediyorsunuz. Tahmin ettiğiniz için de e, çok fazla korkmayacaksınız ama bu kişinin neden sizin tanıdığınız bir kişinin en önemlisi size zarar vermeye çalışması kesinlikle normal karşılanabilir bir şey değil. E, normalleştirilmemeli bence. E, yani niye tanıdığımız insanlar bizi akrep gibi sokmaya çalışsın ki? Yani bir de böyle bir şey var. İşte hep ince detaylar. Eğer çok inceleri düşünürsek de böyle kafayı yeriz sevgili dostlar. Aynı evin içinde aynı çatı e, ve iki kişi karşılıklı e, bir konuşma yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, bu konuşma bakın e, sizin eşiniz olabilir, nişanlınız ya da sevgiliniz olabilir. Ama sevgiliniz olduğunu tahmin etmiyorum. Aynı evin içinde olduğunuza göre e, şu anda eşiniz, sevdiğiniz kişi diye tahmin ediyorum. E, bir konuşma yapacaksınız. Biri erkek, biri bayan. Şu anda beni hangi takipçim izliyorsa, izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir sevgili dostlarım. Aranızda ufak bir anlaşmazlık olacak. Ee, bu ufak olan anlaşmazlık sevgili arkadaşlarım eşya veya çocuk meselesi yüzünden. Bir eşya, istediğiniz bir eşya olabilir e, ve isteyebilirsiniz. E, ama şu anda alamayacağım cevabını verir. E, siz bir tartışma yaşarsınız ya da eğer çocuğunuz yoksa e, ve uzun zamandan beri bir evlilik yaşıyorsanız e, bir çocuk meselesi yüzünden de hep aynı konularla alakalı tartışmalar yaşıyorsunuz zaten. E, bu çocuk meselesi yüzünden de e, aranızda bir tartışma yaşanacak sevgili arkadaşlarım. Ama hiç üzülmeyin. En kısa sürede aranız düzelip eskisi gibi olacak. Merak etmeyin canlarım. E, çünkü hani bu ufak tartışmalar sizin gözünüzü sakın korkutmasın. Çünkü etrafınızda e, o kadar fazla dedikodu çıkmış ki.
Önünüzde bir kişi dağ gibi çıkmış ve bu olumsuzlukları sizin duymanızı engelleyecek arkadaşlar. Ee, sizin aslında etrafınızda, e, mahallenizde ya da apartmanınızda ya da arkadaşlarınız arasında hiç fark etmez. O kadar çok lafınız, dedikodunuz yapılıyor ki. Ama bir kişi öyle güzel sizin arkanızda duruyor ki çok yakın bir arkadaşınız da olabilir. Size gelecek olan bu dedikoduları engelliyor. Önünü kesiyor. Çünkü dağ gibi o yolun önünde bekliyor. Ee, yani siz bunların belki yüzde birini duyuyorsunuz. Diğerlerini duymuyorsunuz. Çünkü bunun sebebi de e, bu kişi sevgili arkadaşlarım. Başınız bu aralar sevgili dostlar e, olduğundan çok daha fazla ağrıyor. Gerçekten çok daha fazla ağrıyor. Migreniniz çıkmış olabilir e, ya da çıkacak sevgili arkadaşlarım. Sürekli böyle yatmak isteyeceksiniz. Asla sese tahammül edemeyeceksiniz. Hele ki şu dönemde. Ne yapacağınıza, e, artık ne yapacağınıza, ne yapmayacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Belki de düşüncelerden e, sizin başınız ağrıyor olabilir sevgili arkadaşlarım. E, bir tarafınız coşkulu, çok aydınlık, bir tarafınız kapkara, yas tutuyor. E, şimdi sevgili arkadaşlarım, birisi size yardım ederken bile sizin kötülüğünüzü istiyor. Buna inanır mısınız? Dalgalı saçlı bir erkek arkadaşlar bu. Uzun boylu, iri. İri yapılı birisi. Ee, o bana yardım ediyor diye düşünüyorsunuz fakat o daha çok kötülük yapıyor size. Siz bunun farkına varıp kim olduğunu er ya da geç çözeceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bunu çözdükten sonra zaten e, insanı en çok yaralayan sevdiği kişilerden bunları, bunların yapılmasını öğrenmek olur ya, resmen bir hayal kırıklığı. Öyle ya da böyle insanın en yakınları bazen bizim kalbimizin ta içlerini yaralıyorlar sevgili arkadaşlarım. Ve kolay kolay da e, tamir olması mümkün olmuyor ne yazık ki. Allah onlara da ne diyelim, e, bu güzel günlerde akıl fikir eylesin. E, Allah doğru yoldan şaşırtmasın diyelim. E, inşallah öyle olur. Bakın ölüm var, kalım var. Onlar hala nelerle uğraşıyorlar. Ay sinirlerimi bozdular gene. Gerçekten sinirlerimi bozdular. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlar. Şimdi baş aşağı gelmiş bir erkek. Başının üstü e, sanki siz ayaklarınızın altına almışsınız. Ay öyle bir güzel haber alacaksınız ki bir erkekle alakalı. Şu anda beni bayan takipçilerim izliyorlarsa o erkeğin o şekilde olduğunu bilmek, bunu duymak sizi o kadar çok e, duygularınızı okşayacak ki. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu sizin beklediğiniz haber. E, sizi üzüntüye sevk eden, sizi bu durumunuza sebep olan o erkek vallahi var ya, Yani inşallah iyi durumdadır. O şekilde söyleyeyim. E, çünkü kimsenin ben e, tanımadığım için kötülüğünü isteyemem. Ama size yaşatmışlıklarından dolayı e, siz böyle bir ah etmiş olabilirsiniz. Bu kişinin de en kısa sürede, en kısa zamanda böyle bir haberini alacaksınız. Çünkü kafası baş aşağıya gelmiş sevgili arkadaşlarım. Şimdi küçücük güzel bir haber, bir de daha büyük güzel bir haber. Daha büyük güzel haber dediğim parayla alakalı, küçük haber dediğim bir sağlık problemi arkadaşlar. Ee, o hasta olan kişinin sağlık haberini alacaksınız. İnşallah Allah'ın izniyle. Bununla birlikte aslında var ya, ay elinizden şu süpürgeyi bırakın artık. Süpürge bir tarafınızda bez. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu gidişle ne olursa olsun biz nasıl temizlik yaparsak yapalım, Türkiye'nin yarısına gitgide bulaşacak bu hastalık. İstediğiniz kadar kendinizi koruyun. Ben de işte bugün on sekiz, on dokuz, yirminci günüm bugün evdeyim sevgili arkadaşlarım. yirmi günden beri çıkmıyorum ama gerçekten psikolojik olarak kendimi iyi hissetmiyorum. Yani etrafımdaki insanlar, gördüklerim, duyduklarım. O yüzden çok vesvese yapmayın. E, sakınan göze çöp batarmış ya. Ben de iki günden beri bıraktım arkadaşlar, artık ne olursa olsun dedim. E, çünkü biz böyle kendimizi korudukça gelip bizi bulur ama dışarıda dolaşanları bulmaz. Böyle de bir şey var. Tabii ki çalışan arkadaşlarımı tenzih ederek söylüyorum. Çalışmak mecburiyetinde olan arkadaşlarımı. Çünkü herkes ekmek parası peşinde. Sevdiklerine bakabilmek adına, e, geçimini sağlayabilmek adına. E, vallahi ben de öyle durumlarda olsaydım ben de çalışırdım. E, hiç de işime gitmemezlik yapmazdım sevgili dostlarım. Şimdi şöyle beli ince, bel ince, gövdesi iri, bacaklar da ince. Böyle bir kadın. Saçlar şöyle omuzlarında. Ay hanenin içine gelsin de iki laf dinlesin diye nasıl can atıyor. Ama kesinlikle istemiyorsunuz. Böyle bir karar almışsınız. Ee, bu kadın çok lafçı, çok dedikoducu. Allah, o yaşadığınız yerde ne olup bitiyor her şeyi sorun, anında söylesin. Ee, yani böyle bir insan ama içi gidiyor. Sizin evinize giremediği için içi gidiyor, can atıyor, deliriyor. Yani siz ona şöyle bir gülümsesiniz pat diye kapınıza gelecek. O derece söyleyeyim. E, baya bir canı sıkılmış arkadaşlar evde. Siz de, siz de bunu mazur görün ama almamakla en doğru karar veriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın.